Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir tane duyurum var. Arkadaşlar, şimdi bir duyurum var size. Adopt Me'ye yeni bir özellik geldi. Ne özelliği derseniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kimdi? Neyse. Hecelemeden yazabiliyorsun. Mesela bakın, uzun bir şey yazdım. Ben bir deniz atkasından görmüştüm. Kızıyım. Kafenin yıldızıyım. Bak. Ben bir deniz kızıyım. Kafenin yıldızıyım. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi gerçekten inanılmaz bir şey. Mesela bakın. Enes Demir Demir Kerem. Gördüğünüz gibi gözüktü. Arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir özellik geldi. Adopt Me'de artık hecelemeyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir özellik. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bu arkadaşlar video Adopt Me duyuru videosu. Adopt Me yani yeni özellik geldi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın. Hoşça kalın yazdım. Bana bunu veriyorsun. Pet karşılığında bana bunu mu veriyorsun gerçekten? Ben sana bir tane bisiklet veriyorum. Bakalım. Bakalım bu şansı kabul edecek miyiz? Bakalım şansı kabul edecek mi? Neyse senin Allah belanı. Ve hoşça kalın. Ve hoşça kalın. Bay bay. Gerçekten arkadaşlar, bu duyuru da güzeldi yani. Yeni özellik güzeldi ve bay bay.